Geçirdiği rahatsızlık sonucu vefat eden Türk basketbolunun duayen isimlerinden Nur Germen, Bodrum'da gözyaşları arasında toprağa verildi. Bir dönem Galatasaray forması da giyen eski milli basketbolcu Nur Germen, 4 yıl önce beyin tümörü nedeniyle tedavi görmeye başlamıştı. Daha sonra organ yetmezliği sorunu da yaşayan Germen, Bodrum'daki evinde 73 yaşında hayata gözlerini yumdu. Evli ve bir çocuk babası Nur Germen'in ölüm haberi basketbol camiasını yasa boğdu. Eski milli basketbolcu için Bitez Mahallesi'ndeki Gülsevim Rüştü Kaynak Camii'nde bir cenaze töreni düzenlendi. Törene ailesi ve yakınlarının yanı sıra basketbol camiasından tanınmış isimler katıldı. Törende Nur Germen'in tabutu Türk bayrağı ve Galatasaray bayrağına sarıldı. Germen, kılınan cenaze namazının ardından gözyaşları arasında Bitez Mezarlığı'nda toprağa verildi. Kızı Ebru Germen yaptığı açıklamada şunları ifade etti. Türkiye Basketbol Federasyonu CEO'su Ömer Onan şunları söyledi. Kardeşi Oya Germen ise ağabeyini tanıyan herkesin çok üzgün olduğunu dile getirerek şöyle konuştu. Arkadaşı Cavit Alemdaroğlu ise şunları ifade etti. Nur Germen, Kolejliler, Galatasaray, Muhafız Gücü, Tofaş Sas ve Yenişehir Meysu'da basketbol oynadı. 76 kez genç ve A milli oldu. 1971 ve 1975 yıllarında Avrupa Basketbol Şampiyonası'na katılan Türk Milli Basketbol takımında yer aldı.